Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte bol bol mega kutulu, bol bol star droplu bir videoyla karşınızdayız. Şimdi ilk mega kutumuzda hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Bakalım, ilk mega kutumuza tıkladık. dört yazdı. Güç puanı. Deep X P katlayıcı, altın, mücevher, oyuncu simgesi. Tamam. Bu mega kutudan yüzümüz gülmedi arkadaşlar. beş yazdı. Hadi bakalım bakalım. Hadi. Elmas, altın, mücevher. Ya ondan da bir şey çıkmadı. Ama rozet çıktı arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar üçüncü mega kutuyu açmadan like atıp abone olmayı unutmayın diyelim ve basalım şöyle bir. altı yazdı. altı tane elmas, beş tane şey. Bakalım üçte parladı, ne geliyor? Ve Barley'e kostüm geliyor. Bakalım ne Barley'miş? Altın Barley. Şimdi seçe tıklayalım. Rozet bir tane. Bir de Shello kostüm. Bu ne lan? Bu şeri nasıl bir şey? Dördüncü mega kutumuzdan beş yazıyor. Basıyoruz. Hadi bakalım kaç. Bir de parladı. Hadi lütfen karakter. Ve Melodie çıkıyor arkadaşlar. Gizemli karakter çıkıyor. Woo! Melodie çıkıyor gizemli. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Evet, biz şu anda ne almışız? Oo arkadaşlar, mücevher ne? Hükümdar Rico kostümünü almışız. Burada da aldıklarımız var arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi bir de kupa yolu ve şey neden ona Brawl Stars, Brawl Pass yolumuzdan şeyimiz var. Hızlıca alalım şu altınlı elmasları. Sonra da şu Star Drop'ları açacağız. Ve bu arada arkadaşlar bir tane de elmas Star Drop'undan açacağız. Bakın burada. Çok güzel bir şekilde bekliyor. Şimdi ilk önce arkadaşlar şunları bir açalım. Evet. Bastık ilk şeyimize. Hadi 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 hadi. Süper Ender oldu. yüz altın. Hadi bundan da bir efsanevi. Hadi. Ender mi? Ender de oldu. Hadi bundan gizemli. Hadi. La gizemli yaz. Hadi bir karakter. Ne geliyor? Hayır yapma. Arkadaşlar. Hayal kırıklığına uğruyoruz. Gizemli'den vallahi bu kadar kötü bir şey beklemiyordum. Ender yazdı. Ve efsanevi Star Drop'umuza geldik arkadaşlar. Hadi lütfen bir karakter diyelim. Bastık hiper şarj mı? Bu ne lan? Oğlum hiper şarjı ne yapalım biz diyelim. Hiç moral bozmadan kupa yolumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım Süper Ender. Destansı. Hadi. Destansı da parladı.
Gene şeyimiz geldi. Neden ona? Güç katlayıcı. Hadi bakalım. Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper... Bu ne lan? Hep Süper Ender yazdı. Şuradan güç şeyini alalım. dört yüz şeyde pem pem için. Şuradan hızlı bir şekilde Ender, Ender, Ender. Lan bugün hiç de şansımız yok gibi arkadaşlar ya. Şuradan dokuz yüz şey alıyoruz ve destansı karakterimiz Pam hayırlı uğurlu olsun diyoruz arkadaşlar. Bakın vam vam diyor. Aldık Pam'imizi ve gizemli karakter geliyor. Gizemli karakterden Tara'yı alıyoruz arkadaşlar. Tara çünkü iyi gibi ama ben Max'i alacağım tabii ki de. Max daha iyi. Evet, Max'imiz burada. Şimdi ilk şeyimizi açıyoruz gene Star Drop'umuzu. Hadi be. Hiçbir şey çıkmadı gene Star Drop'tan. Şuradan beş yüz şeyi alacağız Max için. Gizemli şey atacağız bir de arkadaşlar. Star Drop'u. Hadi bakalım. Bundan da. Hadi bundan güzel bir şey gelsin be. O hiç güzel bir şey gelmedi. Karakter. Lola'yı çıkartıyoruz arkadaşlar. Destansı Lola. Çok güzel bir karakter çıktı gene. Lola, Lola geldi. Lola geldi. Çok güzel bir destansı karakter. Çok karakter çıkarttık bunda da ve hepsi de çok iyi. Hızlı bir şekilde arkadaşlar karakterlerimizi inceleyelim bakalım. Bakın yeni Pam var. Evet, Pam gerçekten de güzel. Ney? Anne öpücüymüş süperi. Burada Lola da çok güzel. Lola da bayağı iyi bir karakter. Melodie de iyi. Melodie de iyi. Ee, Melody'nin birazcık can yükseltelim. Çok az canı var çünkü. Birazcık yükseltelim çünkü arkadaşlar. Şuradan hızlıca yükselttik. Aksesuar şeyini açtık Melody'ye. Neymiş? Müziğin gücü ne? yüzde on kalkan, beş saniyede iki hız yörünge. Alt, bunu alalım. Bu daha iyi. Bu daha iyi. Melodiye yıldız gücümü alıyoruz. Hadi bunu geç. Ah be, paramız yetmedi. Ama hiç sıkıntı yok. Hızlı bir şekilde artı bir eşya. Hasar. Hasar tabii ki de arkadaşlar. Hasar daha iyidir. Melodiyi de neredeyse yıldız gücünü aldık arkadaşlar. Şimdi yeni çıkarttığımız karakterlerle yeni çıkarttığımız karakterler arkadaşlar bu kadar güzel olduğu için onlarla birazcık bir maç oynamamız gerekiyor. İlk çıkarttığımız karakter Melodie ama böyle sırasına göre oynayalım. Pam'le bir oynayalım. Pam, psikopat Pam. Çok güçlü bir Pam. Yani Pam, her hepsiyle teke tek oynayacağız arkadaşlar. Şuradan teke tek işaretledik. Hızlı bir şekilde on oyuncumuz bulundu. Ve Pam'le tek tekemizi atacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi hadi bakalım. üç tane karakter çıkarttık. Hepsinin listelemesi de çok iyi, sıralaması yani. Biri destansı galiba, iki tane de gizemli çıkarttı. Yok, iki destansı, bir tane gizemli. Evet, Pam Pam diyor.
Evet, şuradan hızlı bir şekilde bakıyoruz. Bir tane gizemli çıkarttık. O gizemlimiz de Melodie oldu. Gerçekten de çok şuna hızlı bir şekilde vur. Bu çocuk çok psikopat bir oyuncu. Şuradan sağlık şeyini yaptık. Bu niye bize böyle bir şey yapıyor? Anam az kalsın gidiydik arkadaşlar vallahi da. Şurada bir El Primo var. Hiç görmemişim gibi dalıyoruz. Dalalım. Görmedik çünkü biz o El Primo'yu kesinlikle arkadaşlar. Bizden saklanıyor yani. Bak birazdan fırlatacak üstümüze. Evet. İstediğin kadar kaç. Hata yaptın o şeyini yaparak. Kendini öldürüyor. Hadi aha da bay bay diyelim arkadaşlar. Evet. Bakalım buradan. Oo, canımız arttı şuraya. Bunun süper gücünün adı anne öpücüymüş. Bu anne öpücüymüş işte. Aha hesaplaşmaya kaldık. Şu şeyi de bir toplayalım. Nerede o, şu kutuyu da bir toplayalım, can kutusunu. Hop aldık. Neredesin oğlum Rosa, gel buraya. Gel bakalım, gelsin Rosacık. Rosacık, Rosacık. Evet ve birinci oluyoruz. Üzülme Rosa. Evet, birinci olduk. Vev vev yapıyor. Kaslara bakın arkadaşlar. Birinci olduk bu karakterimize. Sıradaki oynayacağımız karakterimiz işi arkadaşlar. Neredeymiş o? Lola. Lola gerçekten de güçlü bir karakter. Onu da yükseltelim birazcık. Şimdi de ne yetmiyor? Ne denir ona? on elmas ister misin diyor. Hayır, biz o elmaslarla bakalım Lola'ya kostüm alabiliyoruz ama kötü ya kostümleri. Çirkin birazcık. Melodi'ye bakalım kostüm alabiliyor muyuz? Evet, şunu alalım bir kostüm Melodi'ye. Ne? Sif Melodi'ymiş. Alalım hızlı bir şekilde arkadaşlar. Melodie kostümümüz de geliyor. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar Melodie kostümümüz de. Kuzey Destanı'nın kostümüymüş. Şuradan hızlıca Lola'yla, anam Mortis'e girmişim. Lola'yla maçımıza gidelim. Diyor ki ben Lola'yım, tilkili kız diyor arkadaşlar. Hadi bakalım, başladı maçımız. Maçımız başlıyor. Lola gerçekten iyi bir karakter diye düşünüyorum böyle. Atışı falan iyi. Bayağı güçlü karakterler var gene. Piper, Piper. Bakalım. Oo, atış güzel ya. Atışı kötü değil. Evet arkadaşlar. Gerçekten de atışı çok iyi. Bakın. Tilkinin gözünden elmas çıkıyor. Bak Shello bir yürü git. Shello sen bir yürü git. Shello'ya hızlı bir şekilde atalım arkadaşlar. Şurada kaldı Shello. Gidelim yanına. Aynı Colt gibi. Hemen şöyle bırakalım şunu. Aa, Tara bana atacak şeyini. Neden ona? Evet, Tara'yı da öldürdük. Yeniden at. Yeniden attık ki tam güç olsun. Evet, şöyle sıktığımızda o da sıkıyor bizle birlikte. Helalsin koçum. Bak biz döndük mü o da dönüyor. Evet, şuralara sık. Şu şeylere bir sıkalım arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı kırılsınlar. Vallahi karşımızdaki düşman tek hesaplaşmaya kaldık onunla.
Korkacak yani arkadaşlar. İki adamız. Kim o? O kim? Anam o koltmuş ve onu da knockout yapıyoruz. Diyor ki ben çok iyi bir insanım diyor. Ben bu oyunun çok iyisiyim diyor arkadaşlar. Gerçekten değil. Vallahi da dişler de garipmiş. Şimdi geldik sıra Melodie'ye. Melodie çok garibe benziyor. Garip bir karakter gibi. Ama iyi, iyi bir karakter yani. Hızlı bir şekilde seçelim onu da. Ters taklalar atıyor yani. Ad adeta çok değişik bir şey gibi arkadaşlar. Hızlıca başlasın maçımız bakalım. Evet. Maçımız başlıyor arkadaşlar. Tek kostümlü kişi benim galiba, evet. Bakalım. Bir bir mi atıyor bu? Bir bir atıyor arkadaşlar. Şu müzik şeyleriyle de vuruyor. Garip yani. Vallahi da müzik şeyleriyle de vuruyor bakın. Gel bakalım Dynamike. Ne atıyor? Tu diye atıyor. Tu yapıyor arkadaşlar bakın. Tu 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 tu. Aldık şunu. Üç kere kullanabiliyoruz. Cut. Aha. Melodie ile biz aldık onu şimdi. Tara orada değil mi? Hop. Pat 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 pat. Ana. Bizi öldürdü. Melodie ile dördüncü sıra hiç iyi değil. Bir daha oynayacağız. Melodie ile biz birinci olmalıydık değil mi arkadaşlar? Yani. Hızlı bir şekilde tekrardan girdik arkadaşlar. Hadi bakalım. He bir de arkadaşlar o yeni gelen kostümümüz Hükümdar Rico kostümünü de deneyeceğiz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bu maçta birinci olduktan sonra. Arkadaşlar her attığımız bu hasar verme şeyine şu çevresinde şey çıkıyor mesela bakın. Şuraya bir tane atayım. Bak çevresinde bir şey çıkıyor hızlıca. Atınca öyle çıkıyor. Hızlıca al şunları. Tak at şöyle. At şunu. At. Hayır. Lan aha da bunu da aldık arkadaşlar. Bu neymiş mesela? Şuna bastık. Ne yapıyor yani? Daha mı hızlı dönüyor? Bakalım. Hiper şarjını da görmüş olacağız. Hiper şarj demişim ya. Aksesuar arkadaşlar. Şurada bir canı çok yüksek bir Rosa var. Hiç sıkıntı yok. Dibine gidelim. Sonra geri kaçalım. Vallahi Rosa ile dalga geçiyormuş gibi oldu arkadaşlar. Evet, hızlıca vuruyoruz yani. Etrafımızdaki şeyler arkadaşlar daha da hızlanıyor. Şimdi fark ettik. Evet, daha da hızlanacak. Şimdi bu Rosa delirmiş gibi şey yaptı. Yani hızlı bir şekilde yanına bir daha gidelim. Hop kaç. Tak tak tak. Hadi be. Keşke o da değseydi. Vallahi deli gibi yaptık. Aha daha da büyüdü şeyi. Tak. Anam kaç çabuk. Hop.
Kaç şuraya. Evet. Öldürdük la Bro. Bro aldık arkadaşlar. Şunu almalıyız sırada. Bu bayağı mermi istiyor ya. Bunun canı çok yüksek arkadaşlar. Melodie ile almak zor. Ama öldürebiliriz değil mi? Evet. Deli modunu açtı şu anda. Şurada. Yanına gidelim. Aha, tek attık, üç attık. Melodie ile de ilk maçımızı kazanıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi psikopat kız çok iyi bir oyuncu. O aksesuar bu arada çok yararlı bir şey arkadaşlar. Ha, hani böyle çok güçlü bir karakter var ya, canı falan çok güçlü. Onun yanına gidip saldıramadığınızda onu basıyorsunuz ki daha uzağa gidebilsin diye o dönen şeyleri. Hızlı bir şekilde Rico'muza da baktık. Hükümdar Rico. Şuradan ohoho şeylerine bakıyoruz. Bu neymiş? Bu da güzelmiş. Bunları ayırt yapacağız yani Rico için. Bu daha güzel. Bu, bu daha güzel. Şunda da şunu seçelim arkadaşlar. Evet, bakalım. Kızgın dursun. Bakalım buraya da mega kutu yerine şunu seçelim. Ha, bunu seçelim, evet. Evet, Hükümdar Rico'yla da ilk maçımızı oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım. Kostümlerde Rico'nun tek kostümü bu. Evet, hızlı bir şekilde başlayalım. Evet, on oyuncumuz girdi. Hızlıca başlıyoruz arkadaşlar Hükümdar Rico'yla da. O da gerçekten güzel bir oyuncu. Aha! Hemen altımızda bir Hükümdar Rico kostümlü bir Rico daha. Bakalım, gerçekten bu da güzel. Bakın. Eşyaları bile çok güzel yani. Attığı şeyler de bayağı uzamış menzili sanki. Şöyle atalım hızlıca şunlara. Oğlum sen Melodie ile ne işin var? Melodie değil mi? Evet, hem de yeni kostümü. Melody'nin yeni kostümü şuradan hızlı bir şekilde neredeymiş? Şurada bir tane Edgar var. Hızlıca şu Edgar'a vuralım. Ha. Edgar hayır, hayır, hayır. Al sana. Al, gördü, gördü. Anam, bu bana ne yapıyor arkadaşlar? Bu neydi? Rico'ya içimizden geçtiler. Rico çok üzgün. Diyor ki vallahi da krallığımız elden gidiyor diyor arkadaşlar. Arkadaşlar Melody'de olduğu gibi Rico'da da biz tabii ki de kabullenemeyiz. Hızlı bir şekilde bir daha oynuyoruz Rico'yla. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle olamaz arkadaşlar. Bu maçı kesinlikle alacağız. Bir tane daha Hükümdar Rico var. Galiba herkes on tane mega kutu şeyini yapmış. Evet arkadaşlar, şimdi şuradakilere şöyle hızlı bir şekilde patlatalım. Bakalım. Cana çok ihtiyacımız var. Şöyle sektirelim.
Gel bir. Gelir misin yanıma Frank'cim? Lala kaçıyor anca şuradan. Şöyle vuralım Frank'e. Biz de atalım onun bize attığı şeyden. Oğlum iki tane Frank geldi yanımıza. Bu nasıl bir şanstır? Evet. Şöyle atalım. Şuradan bir sektirelim diyecektim. Lan canım gidiyordu. Nereden gelecekse oraya doğru bir tane mermi şeyi yağmuru. Biz bu Frank'ten kaçmalıyız arkadaşlar. Maçımızı kaybettik. Vallahi arkadaşlar bizi çok kötü yaptı Frank. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.